Merhabalar, bugün sizlerle birlikte bu güzel modelimizin çalışmasını yapacağız. Ama öncelikle küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Videolarımı beğendiyseniz, beğeniyorsanız e, lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok mutlu olurum. Bu videomuzda arkadaşlar bu modelimizi anlatacağız sizlerle ve gerçekten çok basit, yapımı çok kolay bir model. Özellikle yeni başlayan arkadaşlarımız için ideal bir model. Kullandığım yöntem sadece ikili trabzan, üçlü trabzan ve sık iğne. Hepsinin anlatımları, eğer nasıl olduğunu bilmiyorsanız bu e, tekniklerin anlatımları benim videolarımda var. Linklerden ulaşabilirsiniz. Videolarımdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu bir yelek modeli. İsterseniz böyle bir iple örüp çeyizlik gelin yeleği olarak örebilirsiniz. Ya da günlük olarak kullanmak istiyorsanız, ben işte e, misafirliğe giderken şık dursun üzerimde diyorsanız yine bu iple örebilirsiniz. Daha günlük evin içinde hani üzerime hemen geçireyim dedi, e, diyorsanız, o şekilde kullanmak istiyorsanız bu, bu kadar ince bir iple değil de daha normal bir iple, daha kalınsı bir iple örebilirsiniz. İpim arkadaşlar şöyle yakından göstereyim. Simli ve ince bir iple ördüm. Dediğim gibi sizler e, ipinizi değiştirebilirsiniz. Bu iple örümü hani biraz zor oluyor. Yanlış yaparsanız sökmesi zor olabiliyor. Ama eliniz alışınca da çok kolay e, gidiyor. İlk başlarda ipi örerken zorlanabiliyorsunuz ama sonra çok e, kolay elimiz alıştıktan sonra. Kullandığım tığ arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi numarası yedi numara. Tabii ki ipine göre tığınız da muhakkak değişecektir. Tığınızı da ona göre ayarlamanız gerekiyor. Ve şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte bu güzel modeli çalışmaya başlayalım. İlk olarak zincirle başlıyorum ve bana yeteri kadar olacak şekilde şöyle zincir atıyorum. Çok zincir çekmeme gerek yok. bir, iki, üç. İkili trabzan yapıyorum arkadaşlar. İki, ilmeklerimi iki iki çıkartarak yan yana zincirlerimi şu an ikili trabzanla dolduruyorum.
Sayıyorum kaç tane olmuş. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane benim için yeterli. İsterseniz tabii ki daha da geniş tutabilirsiniz ama şu an ben model olarak gösterdiğim için çok geniş tutmuyorum. üç zincir çekiyorum. Arkaya geçiyorum ve trabzanların üstüne yine ikili trabzan tamamlıyorum. Evet, şimdi tekrar üç zincir çekiyorum. Yine trabzanların üstüne trabzan yapıyorum. Sayım hep sekiz tane. Bu şekilde arkadaşlar şöyle biraz uzunca örelim, sonra tekrar buluşalım sizlerle. Yeteri kadar, örneğimi tarif edecek kadar uzunlukta ördüm. Şimdi arkadaşlar buraya üstte modelimi yapmak için geçiş yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Şöyle ilk trabzan boşluğuna bir, iki tane batıyorum. Ya da bir tane yapalım. Bununla kendi trabzanı ile birlikte, zinciriyle birlikte iki tane olsun. Bu ipi sökmek ciddi sıkıntı. İkincisini tam şu trabzan bitimine batıyorum. üç oldu. Bir içine battım ikinci trabzanımın.
dört oldu. Tekrar ikinci trabzanın içine battım. beş oldu ve birleşim yerine battım. altı tane trabzanımı yapmış oldum. Yukarıya geçtiğim zaman orası tam düz şekil alacak. Şimdi bir zincir çekiyorum ve iki tane doluyorum. bir, iki, üçüncü trabzanımın içerisine şöyle iki iki çekerek bir üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. iki tane doladım. Aynı trabzanın içerisine yine iki iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar iki doluyorum. Aynı trabzanın içerisine bir ikili trabzan, ikili çekmeli, iki çekmeli, üçlü trabzan daha yapıyorum. Ve yine bir zincir çektim. iki doladım. Aynı yere tekrar iki ikili, iki çekmeli, üçlü trabzan yaptım. dört tane oldu. Son bir tane daha yapıyorum. iki doluyorum ve iki, iki çekmeli, şöyle iki ilmek birden alarak üçlü trabzan yapıyorum. Yan tarafa geçeceğim. Tekrar bu modelimin aynısını yapacağım. Bakın buradayım. bir, iki boş bırakacağım buraya ama bu sefer arada zincir çekmiyorum arkadaşlar. iki tane doladım. bir, iki, üçüncü boşluğa geldim. Çiçekler arası zincir çekmiyoruz. Sadece lastikler arasında zincir çekiyoruz. Evet, bir zincir çektim ve iki çekmeli üçlü trabzan yaptım. İki çekmeli dediğim iki ilmeği birden alıyoruz. İki kere doluyorum. Bakın şöyle iki ilmeği aldım. Tekrar iki ilmeği alıyorum. Ve yine iki ilmeği alıyorum. Yani iki iki çekerek almış oldum. Bir zincir çektim. Tekrar iki doluyorum arkadaşlar. İki doladım. Dört tane oldu. Bir tane daha yapıyorum. İki dolayarak ve beş oldu. Yine bir çiçek daha yapacağım. Bu yüzden araya zincir çekmiyorum. İki doladım. Buradayım. Bir, iki, üçüncüye şöyle bir zincir çekiyorum. Sadece çiçeği yaparken trabzanlar arasında bir zincir çekiyorum.
İki doladım. Simler takılıyor biraz. Kamera bakış açısıyla yaptığım için bu şekilde, yoksa elimde örsem arkadaşlar daha kolay olur. dört, beş, bir, iki, üçüncüye batacağım şimdi. Arkadaşlar burada örneğimizi yaparken bakın bir, iki tane doldurdum. bir, iki boş, üç, bir, iki boş, üç, bir, iki boş, üç, bir, iki boş. Şu üçüncü ve dördüncüye artık çiçek yapmayacağım. Bu iki tanesine şu en baştaki iki taneli örnek yanımı yapacağım. Burası yan, yan lastikler. O yüzden artık buraya bir zincir çekiyorum. Bir, iki boş ve artık buraya dolduruyorum. Trabzan arkadaşlar. Normal trabzan yapıyorum buraya. Bir. Hatta bir tanesini en başa yapalım. Tam dik dursun. Sökmesi bu ipin gerçekten zor. Dikkatli örmek gerekiyor. Şuradan başlayalım ki tam dik dursun lastiğimiz, güzel dursun. Kenar yerimiz iki, üç, dört, beş ve ilk başladığım yere de batıyorum. altı. altı tane burada yapmıştım. altı tane de burada yaptım. Şimdi bir tane zincir çekip dönüyorum. Ve hepsinin üzerine sık iğne yapıyorum. Hiç atlamayarak. Şimdi çiçekle lastiğimin arasına geldim. Oraya da bir tane sık iğne yapıyorum. Ve çiçeğimin ilk trabzanlarının arasındayım. Buraya bir, iki tane yapıyorum. Yan trabzana geçtim. Buraya bir tane yapıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum ve üçüncü boşluğuma geliyorum. Burada iki zinciri birleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle sime tuttu.
Evet. Bakın buraya iki tane yaptım. Buraya bir yaptım. İki zincir çekiyorum. Üçüncü yuvanın içine giriyorum ve birleştirdikten sonra aynı yuvaya bir sık iğne daha yapıyorum. Sonra dördüncü yuvaya geldim. İki sık iğne yaptım. İki çiçek arasına bir sık iğne yapıyorum. Bir, iki. İlk çiçeğin şu ara boşluğuna iki, ikincisinin ara boşluğuna bir ve bir, iki zincir çekiyorum. üçe geldim. Burada kapatıyorum ve ikinci sık iğnemi yapıyorum. Son çiçeğimin yapraklarına geldim. Buraya da iki tane sık iğne yapıp iki çiçek arasına bir sık iğne yapıyorum. Tekrar bakın ilk çiçeğimin arasına bir, iki sık iğne yaptım. Yandaki boşluğa bir tane yaptım. Bir, iki zincir çektim. Yandaki boşluğa geçtim. Zincirimi kapattıktan sonra bir sık iğne yaptım ve son boşluğa geldim. Aynı boşluğa iki sık iğne yaptım ve çiçek arasına bir sık iğne yapıp burayı kapatıyorum. Geliyorum trabzanların üzerlerine sık iğne yaparak sıramı tamamlıyorum. bir, iki, üç zincir çekip geri dönüyorum ve ilk sıramı yapmış oluyorum. Şimdi trabzanlarımın üstüne, yani az önce yaptığım sık iğnelerin üstüne trabzanlarımı yapıyorum. Normal ikili trabzan yapıyorum. Yan lastikli çiçek arasına bir tane zincir çekiyorum ve iki doluyorum. Az önce iki tane zincir çektiğim yere çiçeklerimi yapmaya başlıyorum. Arada bir zincir çekiyorum, iki doluyorum. Aynı yere üçlü trabzan, bir zincir çektim, iki doladım. Aynı yere bir üçlü trabzan daha, bir zincir çektim, iki doladım. Aynı yere dört oldu ve şimdi beşinciyi yaptım. Çiçekler arasında zincir çekmiyorum. iki doladım. Az önceki iki zincir çektiğim yere çiçeğimi yapmaya başlıyorum. Her zaman iki doluyorum çiçeklerde. Ama yan lastiklerde birer dolayarak yapıyoruz. Bunu unutmayalım.
üç oldu. dört oldu. Ve sonuncuyu yapıyorum. beş. Şimdi bir zincir, pardon, çiçek arasında zincir çekmiyoruz. iki tane doladım. Bir zincir çektim, iki doladım. Sadece çiçeğin yaprakları arasında bir zincir çekiyoruz. Bunun haricinde çekmiyoruz arkadaşlar. Ve beş oldu. Şimdi bir zincir çekiyorum çünkü artık yan lastiğime geldim. Bir dolayıp ikili trabzan yapıyorum. Kenarda bütün az önce yaptığım sık iğnelerin üzerlerine. üç, dört, beş ve altıncısı. Evet, şimdi bir zincir çektim ve döndüm. Yine çiçeğimin üstüne, trabzanlarımın üstüne sık iğne yapıyorum. Bir sıra sık iğne geçerken bir sıra trabzan. İkisinin arasına, lastikle çiçek arasına trabzan, pardon sık iğne bir tane. İlk trabzanlarımın arasına iki, ikincinin arasına bir, bir, iki zincir çekiyorum. Üçüncüye geldim. Zincirimi kapatıp bir tane sık iğne yaptım ve son boşluğa iki tane sık iğne yapıyorum. Çiçeklerin arasına bir sık iğne yapıyorum. İlk boşluğa geldim, iki tane, ikincisine bir tane, bir, iki zincir çekiyorum. Üçüncüde zincirimi kapatıyorum. Sonra bir tane ve onun yanına dördüncü boşluğuma yine iki tane sık iğne, çiçekler arasına bir tane sık iğne.
İlk boşluğuma geldim. bir, iki. İkinci boşluğuma geldim. bir, bir, iki zincir çektim. Üçüncü boşluğuma geldim. bir, kapattım, bir sık iğne yaptım. Dördüncü boşluğuma geldim. iki sık iğne yaptım. Çiçekle arasına bir sık iğne yaptım. Lastiğin arasına ve sıramı sık iğne yaparak kapatıyorum arkadaşlar. Evet, altı. Tekrar üç zincir çekip geri dönüyorum ve yine çiçeğimin modelini yapıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde güzel bir çiçek modeli ortaya çıkıyor. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.